Tik tak. Gelin buraya gelin. Burada daha güzeli var. Size tek bir yamuğunuzda bu konağı patlatırım dedim. Patlat!
Ve şimdi Adil'in intikam yolculuğu resmen başlıyor. Yeni bölümde Esme ve bebeğiyle ilgili tüm gerçeği öğrenen Adil için artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Peki Adil gerçekten Fırtına Konağı'nı havaya uçuracak mı? Esme bundan sonra Koçeri'nin yanında mı duracak? Eleni ne zaman geri dönecek? Esme Şerif'ten boşanabilecek mi? İlve çocuğuna kavuşacak mı? Ve bütün bunlara ek olarak Eleni'den Esme'ye gelecek o büyük sürprizi videonun sonlarına doğru detaylıca anlatacağım. Oldukça uzun ve ayrıntılı bir video olacak. Bu yüzden sonuna kadar dikkatle izlemenizi öneriyorum. Başlamadan önce Adil ve Esme kavuşsun diyenler videoyu beğenip yorumlara düşüncelerini yazabilir ve kanala abone olarak destek verebilirler. Öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Dizide olay örgüsü artık doğru bir çizgide ilerliyor. Adil'in Esme'den bir bebeği olduğunu bilmeden Eleni'nin bunu öğrenmesi gerçekten mantıksız olurdu. Bu nedenle taşlar yavaş yavaş yerine oturdu diyebiliriz. Yeni bölümde Adil, ölen kızıyla ilgili gerçeği öğrendikten sonra hesabı fırtunalardan, daha doğrusu Şerif'ten soracak ve söylediği gibi konağı patlatacak. Ancak bunun ardından sırada bu kez Şerif olacak. Şerif, Koçeri'ye saldırıya geçecek ve Koçeri'nin dostlarını ele geçirerek onlara işkence etmeye başlayacak. Özellikle de Gezep büyük tehlikede. Çünkü Koçeri'nin en değer verdiği insanların başında Haloğlu Gezep geliyor. Bu yüzden Şerif'in ilk hedefi büyük ihtimalle Gezep olacak. Koçeri'nin ikinci hamlesi ise Esme üzerinden gelecek. Adil artık Esme'nin arkasında duracak, onu koruyacak ve kollayacak. Yani Koçeri'nin Şerif'e indireceği en büyük darbe Esme olacak. Adil, Şerif'i açık açık uyaracak ve en kısa sürede Esme'den boşanmasını isteyecek. Ancak Şerif bunu kesinlikle kabul etmeyecek. Tam tersine, Esme'nin annesi ve kardeşlerini hedef alarak onları rehin tutup Esme'yi geri dönmeye zorlayacak. Yani Esme bir kez daha Şerif'in zorbalığı nedeniyle çaresiz kalacak ve boşanamayacak. Diğer yandan Koçeri'nin dostları Şerif'in eline düştüğü için Koçeri de köşeye sıkışacak. Zaten Şerif'in Adil'i durdurabilmesinin başka bir yolu yok. Bu yüzden bu yöntemi mutlaka deneyecek. İlve konusuna gelirsek. Daha önce de söylediğim gibi İlve, Atakan'ı kaçıranın Şerif olduğunu Koçeri'ye söyleyemeyecek. Çünkü bunu söylese tüm düğüm çözülecek. Adil de D N A testinin değiştirildiğini anlayacaktı. Ne yazık ki İlve çocuğuna yine kavuşamayacak. Şerif'in verdiği hiçbir sözün doğru olmadığı yine ortaya çıkacak. Eleni yurt dışındayken çocuğu geri vereceğini söylemişti. Ama elbette bu sadece bir yalandı. Gelelim Eleni meselesine. Eleni görünürde Harvard'daki bir tıp merkezine doktorluk yapmaya gidiyor gibi gösterilse de asıl amacı başka.
Esme ile vedalaşırken saçından bir tel almasının sebebi, yurt dışında D N A testi yaptırmak. Bu test sonucunda Esme'nin annesi olduğunu, Adil'in ise babası olduğunu öğrenecek. Ancak hem Eleni hem de Esme bu gerçeği Koçeri'den saklayacaklar. Çünkü Adil bu gerçeği öğrenirse, fırtunalardan kimse hayatta kalmaz. Ayrıca Eleni, Oruç'un zarar görmesinden de çok korkuyor. Eleni'nin yurt dışında çok kalacağını sanmıyorum. Bir iki bölüm sonra geri dönecektir. Döndüğünde ise Hicran'la ilgili oyunu sürdürecek. Fakat önemli bir ihtimal daha var. Eğer D N A testinin yapıldığını Melina öğrenirse, sonuçları tıpkı önceki testte olduğu gibi değiştirebilir. Çünkü Melina zaten gerçeği biliyor ama bunu Eleni'ye söylemeyecek. Böyle bir durum diziye büyük bir ters köşe katar. Oruç'un Eleni'yi gitmekten vazgeçirecek bir hamle yapmasını beklesem de maalesef olmadı. Ancak Oruç ile Sevcan'ın evliliği de büyük ihtimalle gerçekleşmeyecek. Çünkü Sevcan, Oruç'un malı için onunla evlenmek istiyor. Ama Koçeri'nin fırtunalara hiçbir şey bırakmayacağını artık herkes anlamaya başladı. Zarife cephesinde de işler karışacak. Şerif'in tüm yetkileri eline alması ve Zarife'yi yok sayması, Zarife'nin Şerif'e düşman olmasına sebep olacak. Bu nedenle iç çatışmalar büyüyecek ve Şerif kendi adamlarını bile tehlikeye atabilecek. İlve konusuna gelirsek, Koçeri, Gezep gibi güçlü isimler arkasındayken İlve'nin neden onlardan yardım istemediği gerçekten akıllarda soru işareti bırakıyor. Dramı uzatmak için senaristlerin bulduğu bir formül olduğu çok belli. Ancak ne yazık ki İlve'nin çocuğuna kavuşması çok zor görünüyor. Koçeri ise yine acıyı yaşayan taraf olacak ve kızının öldüğünü sanmaya devam edecek. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara fikirlerinizi yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, puan vermeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Taşacak Bu Deniz videosunda görüşmek üzere.